Yemin ederim sizin gibi takımın anasını avradını gibi takım.
Ama bir şey diyeceğim. Epa'yı kazan Epa'yı yenemez miyiz Epa'yı? Epa maçı gelse.
E P A'nın takımı kapalı elemelerde o ilk on altıya çıkmış B B L ile savaşacak. Bizim takım nasılsın, ne yapıyorsun?
Evet.
<laughs> Bizim takım şey, bizim takım şu kanka bak. Bir dakika ekran paylaşıyorum bir dakika.
Odaklan odaklanır mısınız ya bir?
Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Cidden
Bizim takımı gösteriyorum, hazır mısınız?
Pitbull takım.
Abi, abi.
Bu ne lan?
Bu ne lan, kime diyorum?
Abi.
<laughs> Alacak köpeksin, alacak köpek. Yok mu? Muana.
O, o, o ana, o ana.
Alacak köpek. <laughs> Açlıktan
Ölüyor.
köpek.
Abi bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bunu söylemeyince yapmıyorsunuz çünkü. Lütfen abone olup like atarsanız çok sevinirim. İyi bir like sesi görürsem inşallah yarın da video gelecek. Beni sövüşü sanmasınlar <laughs> videoda amına koyayım.
Sövüşü sanmasınlar diye bir de.
Geliyorum abi.
E ben eskiden sövüşüydüm ama Faruk.
Yap gel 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 tamam gel. Ah!
Benim
Amına kodum amına kodum kodum çocuğa amına kodum amına kodum amına kodum amına. Akore'ye de rap yazdım bu arada.
Söyle bize.
Oku bak.
Ciddi mi?
Ha yaptım bu arada ama troll.
<laughs> Oğlum ya.
Söyleyeyim.
Allah Allah.
Söylesene söylesene bir.
Söyle çabuk.
Kayıt alayım derken kayıtta yatarım.
Beat. Or çocuğu söyleme.
<laughs>
Pastayı yemeyi tercih ettin, o yüzden seni ben genişlettim. Morning burada, sen neredesin? Bence sen bir aptaldan ötesin. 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 Bence sen bir aptaldan ötesin.
Bence sen bir aptaldan ötesin. Top dedin Ercan'a bak ne oldu? Geldi götten sana koydu. Ee, ana oldun gelsin. Ee, ana, ne işin? Ana, ana, çaktım değil mi? Ee, bitlerde de karız kardeşim böyle.
Oo.
Son sürat Mbappe. <laughs>
Selam Valorantlı. Ben Oros. Daha önce hiç Valorant'ta görev yaparak V P kazanmış mıydın? Kazanamazsın zaten. Trabzonluyum bu arada. Buff sayesinde Valorant, C S G O ve birçok oyunda görevler yaparak V P kazanabilirsin. Ha valla. V P kazanırsın, C S G O skin kazanırsın, Steam oyunları kazanırsın, yarram başını kazan. Ben kendime beş dolarlık Amazon hediye kartı aldım. Buff'ı indiriyorsun, açıp sana verdiği görevleri yapmaya başlıyorsun. İndirme linki açıklamada. Ayrıca ucuz ve güvenilir bir şekilde V P almak istiyorsanız onun da linkleri aşağıda. Olayın ciddiyetini kavrayın. Lobiye gelsene artık sen. Son sıra Mbappe kısmı falan güzel ya, ben yazdım.
Ama o Ercan... Evet evet son sürat Mbappe efsane ya.
Mbappe. Sen şu mikrofonu niye düzeltmiyorsun Ayşe'nin internetini?
Kanka Mardin'deyim, altyapı yok, altyapı.
E sen para yok mu yaptırsana?
Harbiden ya.
Yapmıyorlar, yapmıyorlar.
Ya ne
Merkez,
Fakir oğlum fakir var.
yapmıyorlar, salak mısın sen?
Ne cidden nasıl yapmıyorlar oğlum?
merkez.
Nasıl yapmıyor oğlum senin
Salak mısın ya?
Merkez.
para?
Abi merkez altyapısı yok.
Kayma kaymakamlığa git, kaymakamlığa git.
Ben Allah'ın Çorum'una yaptırdım ya.
Fiber yok de. E, buraya fiber yükler misiniz de? Sonunda da parantez içinde köyde yaşıyorum bu arada.
Pekka doğrusu çocuğu.
<laughs>
Aa indi. Aa oyunuymuş, oyunuymuş, oyunuymuş.
Tamam gel.
Onu.
Gitfaiyecilik çok iyiydi Faruk ya.
Evet evet o, o güzeldi bayağı bu arada.
Evet. Ama sesler böyle çok az geldi.
Nasıl?
O biraz kötü.
Onu ayarlarlar abi.
Hallederler ya.
Aa oyun açıldı abi. Bu arada
Alo.
Takipçileri Faruk'un numarayı bulmuş herhalde.
Allah size bize de olsan süper olur.
Neyse şimdi beyler gelelim konuya bugünkü.
Evet.
Şimdi ciddiyetinizi kavrayın, trollü bırakın.
<clears throat>
Evet ciddi şu an.
Ay cidden beyler biraz ciddi olun ya.
hemen bir dakika.
Vallahi var ya.
Şimdi ilk önce Jaska'ya ses ver.
Biraz ciddi olun amına koyayım.
<laughs> Orası Orası Ozan, Ozan, Ozan.
Efendim, efendim.
Sen oduncu ol. Bak dinliyor musun?
Aha. Bu arada şey...
Sen oduncu ol, ben ben mini pekka olayım.
Tamam.
<laughs> Hadi oğlum ya adam gibi. Şimdi tamam tamam susun şimdi ciddiyetinizi kavrayın.
Abi bir dakika, abi bir dakika.
Tut lan toplan toplan.
Bir dakika, bir dakika tut lan.
Buraya toplan, buraya toplan, buraya toplan. üç bir. Şimdi beni dinliyorsunuz arkadaşlar.
Şimdi beyler konu şu. Ee, E P A'nın kurduğu takım kapalı elemelerde ilk on altıya girmiş. Yani B B L'nin Freeflux'un olduğu yerde şu an. Kapalı elemelerde ilk on altıda.
Siz ne yaptınız şu ana kadar? iki yüz elli kişisiniz, onlar on kişi yaptılar. Siz ne yaptınız şu ana kadar?
Hiçbir şey.
Ben bronz oldum.
Bak gelin böyle, gelin böyle. Tamam bugün size bugün size biraz alıştırma yaptıracağım. Hani biz de böyle e, kapalı elemelere falan çıkalım diye on altı takım e, profesyonel oyuncular falan.
Tamam, tamam.
Toplanın böyle, toplan böyle.
Evet.
Bugün e, eğitim eğitim günü bugün.
Ha.
Tamam, benim dediklerimi dinliyorsunuz. Raşla. Raşla durma, drone evladı da durma.
Yorum.
Durma, raşla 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 tara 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 tara. Tara kardeşim, tara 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 tara. Dur.
Ozan eğimini.
Ya sizden bir bok olmaz lan gel.
Mükemmel.
Abi bize yat yazdı, abi bize yat yazdı.
Peki şu sen bir dakika bana bırakın, bana bırakın. Sen ne
Tamam, bir dakika.
Tamam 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 tamam.
diyorsun? Am yine sat.
Bir dakika.
Attım bombayı, vurdum birini.
Vur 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 vur, indir oraya, indir oraya kardeşim, tara oraya. Süpersin, süpersin,
Lan.
Çok iyi ya.
süpersin.
Çok iyiyiz.
Ya çok iyisin.
Mükemmeliz ya.
İşte bak,
Sen var ya çok
Helal
işte bu,
iyi.
ya bize.
işte bu.
On numarayız ya.
Bu ya.
Türkiye'nin en iyisi.
En iyisi lan.
Helal.
Odin al toplan, Odin al toplan, Odin al toplan, Odin al toplan.
Abi, abi.
Odin... Tarıyorum, tara tara tara, durma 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 tara. Anasını s**. Moruk potun, yeşil potun, ejderine bokunu kızın, her şeyini bas kardeşim benim.
Attım abi. Bombayı attım abi.
Hadi bakalım kardeşim benim.
Mide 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 çıkıyor, mide çıkıyor
Kaç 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 kaç.
Dön, dönüyorsun, geri
mide.
Arkadan
dönüyorsun, geri dönüyorsun, kaçıyoruz,
Tam
arkadan arkadan
kaçıyoruz.
midden geliyorlar, midden geliyorlar.
arkadan arkadan.
A'ya doğru gelin, A'ya doğru gelin, A'ya. Gel gel buraya giriyorlar, gel gel.
Alo.
Hazır mısınız?
Geldim abi.
Kurdular kurdular.
üç,
Hazır hazır.
Geldim abi.
iki bir bir.
iki, bir, tara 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 tara.
Aa!
Lan.
Oğlum ne oldu lan böyle?
Nasıl ya?
Aldım.
Niye öyle oldu? Toplan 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 toplan. E P A'nın takımı daha iyi, bizim takım mı?
Epa.
Epa epa.
E P A, E P A, E P A'nın takım daha iyi.
Biz biz Vefada.
E P A'nın takım daha iyi. Devam.
Din almış bir orkaları ya.
Tamam.
Terbiyesiz ya.
Ya bir dakika ben onlara... Lan niye Odin alıyorsunuz? Bir tane aç, bir tane aç gel.
Abi ben Epa yapmıyorum ya. Vallahi ben Epa
Hayır eko yapıyoruz, eko yapıyoruz gel.
Hadi ağraş yapalım ağraş.
yapmıyorum ya.
Onur beni dinlemeyecek misin?
Tamam beyler. Abi dinliyorum abi. Abi sağa ben bekliyorum abi. Vurdum abi.
Tamam sol bende, sol bende. Sağa gir, sağa gir, sağdan doğru gir, sağdan doğru gir. Durma, durma, durma kardeşim benim.
Burada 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 burada.
Drone'un annesi.
Beni dinle, beni dinle, beni dinle, beni dinle, beni dinle, beni dinleyin, beni dinleyin, beni dinleyin. Beni... Heh, ee, Reis git abi e, A'ya. E, Jet B'ye geç. E, Omen, e, sen kimdin? Omen, mid'e geç, Omen mid'e geç. Omen bundan sonra. Benim sözümün karşısına çıkmayın. Sen beni takip et. Takip et. Tamam, biz destek gideceğiz. Beyler rushlamayın, herkes saklansa adamlar girmek zorunda.
Abi beni vurdular abi. Çok kötü abi.
Geldiler geldiler, midden doğru giriyorlar, midden doğru giriyorlar.
Hadi Ozan. Hadi Ozan. Hadi Ozan.
Hadi oy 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 helal.
Gel Ozan. Ozan.
Uf, yemin ederim e-sporcu ya, hareketlerine bak. Allah çarpsın hareketlerine bak Ozan'ın.
Arkada. Çok iyi. Çok iyi. Sağ sol yapıyor.
Helal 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 helal. Hadi.
Aldı. Bombayı aldı. Gidiyor.
B'ye gidiyoruz lan B'ye.
Gidiyor. Vurdun. Hadi as.
Ah be.
Evet.
Jasper sen mini pekka taklidi yapsana. Oyun sonuna kadar.
Abi sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ben bir kişiyi aldım abi.
Ana!
Ben aşağıda.
<laughs>
Abi sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ben bir bloklamışım, böyle bir şey yok.
Bir daha öldü, biri daha öldü. İçeride iki var, içeride iki var.
Ya karınca.
Bravo.
Ee, bu arada bugün G T A'da elli online yaptık. Haberiniz olsun.
Bu arada, bu arada, bu arada G T A'da halimize gelebilirsiniz.
Jet şuraya geç.
Şu anda arkadaşlar.
Jet şuraya geç. Jet şuraya geç. Eğim zıplatan şuraya geç. Omen, Omen şuraya geç. Evet. Ee, Re Raze şuraya geç. Tamam sen sen burada dur. Tamam kıpırdamayın. Bir dakika bire kadar, evet dakika bire kadar kıpırdamayın.
Burada bekleyeyim mi?
Ses vermeyin.
Tamam.
Dakika bire kadar.
Tamam.
Ee, bu orospu çocukları taktiği.
Tamam şey e, evet evet.
Bunu e-spor maçlarında yapacağız genelde.
Şeyden mi? Ha, şey, şeyden mi?
E-spor maçlarında.
Şeyden mi? Ben, ben en büyük orospu çocuğuyum taktiği değil mi?
Evet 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 evet.
Herkes annesine küfür ediyor ya. Kör oldum.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bas, can bas, can bas bana. Can bas bana. Nano T V, Nano T V can bas.
Gel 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 al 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 al. Gel.
Eyvallah, ananı götür.
Şey diyeyim mi kral? Sen annenin ayaklarının altına Nutella sürsem olur mu?
Ne? <laughs> İyi.
Ya iğrenç.
Ben de çilek reçeli sürsem.
Kapat, kapat, kapat muhabbeti.
Olmaz mı?
İğrençsiniz bu arada. Sizden iğreniyorum şu an yani.
Ya of.
Aramızda bir tek düzgün var, o da aim zortladığına bırakayım. Çocuk <laughs> çocuk başladığından beri, çağrıda geldiğimizden beri konuşmadı ama. <laughs> Çocuk konuşmadı amına koyayım ya.
Of.
Bak bak, sessiz olun, sessiz olun, sessiz olun. Aim zortlatan burada mısın?
Evet evet buradayım.
Ben bu elden ben bu elden çıkacağım ya. Ben bu var ya.
Bir şey diyeceğim, kimsenin beyni yok ya, yemin ederim.
Ver bana. Spike bana. Bomba geldi. Bomba attı. Öldü abi. Abi yor öldü abi.
Yo yo, sıkıntı yok, sıkıntı yok, görmedik.
İyi, öldüm ya.
Tamam sıkıntı yok, sessiz olun, sessiz olun, sessiz olun.
Bir dakika. Sessiz sessiz aldık.
Rushlamayın, rushlamayın, rushlamayın. Burada pusun. Love love bir tane. Çıkmayın, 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 çıkmayın. Adam gelsin, bırakın.
Pingim var abi. Mardin'deyim bu arada.
Adam şeyde. Kapıyı kapattılar.
Vurdum birine.
Adam şurada.
Vurdum birini.
Bence bizden adam olur ya valla.
Ha, bence de olur ya.
Abi sen konuşur muydun ya?
Çocuk yıllar sonra bir şeye katıldı amına koyayım.
Ben konuşabiliyorum ama bazen böyle e, e, oluyorum, konuşamıyorum.
Milleti, milleti, millet ekibin ismi E P A, bizimki Karınca Faruk amına. Atsana bombayı.
Ya sen ne, ne konuşuyorsun? Sen ne anlatıyorsun ya? Ne anlatıyorsun sen ya?
Ya şu Jaska'ya bir savun beni ya şuna karşı.
Ya sen ne anlatıyorsun ya? Epa kim ya? Epa, Epa'nın takımı iyi olabilir bizden ama bizim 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 gücümüz var ya. Çabuk çabuk çabuk.
E, bu arada kurbağaları severim.
Ne alaka?
Ne dedi?
Ne oldu? Ben
Mardinliyim bu arada.
Hallettim ben onu.
Çocuk kör oldum ama.
yukarı, ben yukarı sende.
Vurdum birini yukarıdan, vurdum birini. Zıplayarak vuruyorum adamları.
Faruk sen oyuncu musun?
Evet tabi.
Gördün.
Tüm toksik kelimeleri kullanın kardeşim. X D, Ez, Ez Donald, Ez Donald, Ez, Ez Function.
Abi mitte biri var. Abi mitte biri var. Abi mitte biri var abi.
Tamam mid bende, mid bende,
Gel gel gel.
Abi mitte biri var.
mid bende.
Pekka gel Pekka ben de gel.
Çekil çekil çekil, ben halledeceğim onu, halledeceğim onu şimdi, halledeceğim onu.
Bravo bravo bravo, vurdun.
Koşuyorum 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 koşuyorum.
Adam şurada.
Go, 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 go shower. It's the birthday. Wake party. It's the birthday.
Onur çok kötüydüm bu arada.
Heaven adam var. Oy Faruk'a bak lan.
Bitti. Karınca Faruk aldı.
Güzel sakin.
Aile başkanı aldı.
Çok
Sakin sakin sakin
Helal.
iyi çok iyi çok iyi.
sakin sakin.
Karınca refleks mi?
Zaman oyna, zaman oyna. Zaman oyna. Koş koş koş.
Aldın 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 aldın, zaman öyle.
Aldın. Helal lan sana.
Helal, aldık aldık aldık.
Aslanım benim bari.
Epe'nin takımı bunu yapamazdı mesela.
Abi bir gün Efe'nin takımıyla bir V S atalım ya.
Ben biliyorum onları gördüm izledim de.
Ha.
Hani böyle
Gere.
Ya onlar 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 bir kere bizden korkar, bizle vs atamazlar, haberin
olmaz. Bir meydan okuyalım yani.
Atamazlar oğlum ne?
olsun da yani. Ona
Yani belli belli onlar onlar zaten Ya Onur, Onur.
Yani bir şey diyeceğim. Kapalı elemelere çıktı. Bir dakika, bir dakika, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Kapalı elemelere çıktılar diye şimdi yani bizden daha mı iyi oynuyorlar sayılıyor?
Yani yani yani.
Evet, doğru vallahi.
Onlar
Hayır, sıradaki gel.
Öf Faruk'a bak. Faruk solda adam. <clears throat>
Kanka beni arkaladı adam. Ka- kaç dolar verdiler?
sıkıntı yok, sıkıntı yok ya.
Kaç dolar verdiler?
Ya çok vermedi ya.
Bin falan mı?
Ya aylık beş bin dolar teklif etti de kabul etmedim. elli bin lira ne amına koyayım? elli bin liradan biraz daha fazla. Dedim yani beş bin lira, beş bin dolar Türkiye'de yaşanmaz dedim. Yaşanır mı?
Yok yaşanmaz.
Yaşanmaz.
İyi demişsin, iyi demişsin, iyi demişsin.
Yaşanmaz. Eyvallah eyvallah, teşekkürler.
Bir şey diyeceğim de.
Evet, iyi demişsin.
Bir şey diyeceğim de beş bin dolarlı Türkiye'de beş bin dolarlı Türkiye'de nasıl yaşayacaksın ki?
He yok.
Türkiye'de T L yok mu? Dolar Türkiye'de geçmiyor ki.
Ha doğru bu arada, onu düşünme, onu hiç düşünmemiştik bak bu işe.
Ona
Ama bu annemden ya kapıyı çalıp duruyor, kilitledim, açmaya çalışıyor.
Diyor ya.
Faruk kaçtı. Faruk.
Sıcak Kaya.
Kaymakamlığa girince ama kaymakama şöyle de. Kaymakamım nasılsın, ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
<laughs>
G G.
Koruyun koruyun.
Bomba fake verdim.
Çok iyi çok iyi bu arada, bomba çok iyi attın. Duvardan sektirmeliydi değil mi?
Abi, abi bir dakika, bir dakika.
Amacın duvardan sektirmekti değil mi bombayı?
Oy.
Yo.
Ya susar mısın ya? Ben kar Allah Allah.
Ben, ben tek başıma oynuyorum, umurumda değilsiniz.
Bir motivasyon, fark, motivasyon, fark, motivasyon. Fark, motivasyon.
Gerizekalılar, salaklar, hadi. Hadi bu maça çıkıp başarmanız gerekiyor.
Ya böyle motivasyonlar verme ya, moralim bozuldu.
Oyunu alıp kaldıracağım da şimdi ben ya.
Aldın solunda.
Hadi helal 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 helal.
Hadi, hadi Kaya. Bak bak bak. Bunları karınca farklı öğrendin değil mi? Sağda bu arada, haberin olsun.
Ah be oğlum, ah be oğlum, ah be oğlum.
Of ya, of ya.
Ah be oğlum.
Enti be, enti.
Yemin ederim sizin gibi takımın anasını avradı. Sizin gibi takım.
Ya. Ama bir şey diyeceğim. Epa'yı kaz Epa'yı yenemez miyiz Epa'yı? Epa'nın takımı gelse.
E P A'nın takımı kapalı elemelerde o ilk on altıya çıkmış B B L ile savaşacak. Bizim takım nasılsın, ne yapıyorsun?
Evet.
<laughs> Bizim takım şey, bizim takım şu kanka bak. Bir dakika ekran paylaşıyorum bir dakika.
Odaklan odaklanır mısınız ya bir?
Hazır mısınız? Hazır mısınız? Bizim takımı gösteriyorum, hazır mısınız?
Hazırız, hazırız.
Pitbull takım.
Abi, abi.
O nece?
Bu,
Bu ne lan?
bu ne lan, kime diyorum?
Abi.
<laughs> Alacak köpeksin, alacak köpek. Yok mu?
Açlıktan ölüyor.
<laughs> Bak, aldı sen alacak köpek yoksun. <laughs> O ana.
O, o, o ana, o ana.
Alacak köpek <laughs> açlıktan arıyor. Açsan oyun çocuğu açsan arıyorum kimse sen git.
Gıt.
Git.
Ölüyor.
Köpeği.
Abi bir şey diyeceğim.